Arkadaşlar merhaba. Ee, önce kendimi tanıtayım. Ee, ismim Osman Hamdi Mete. Ee, makine mühendisliğinde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere araçlarda kullanılan e, park ısıtıcıları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Böyle bir konuyu neden seçtik? Ee, önce onu ondan bahsedeyim. Hikayemizin geçmişinden bahsedeyim. Yaklaşık bir yıl kadar önce e, burada görüyorsunuz e, iki bin on altı model Volkswagen Caravelle bir araç aldım. Daha sonra e, internette yaptığım araştırmalarda gördüm ki bu araçlarda park ısıtıcı sistemlerin kullanılabildiğini e, öğrendim. Ondan sonrasında aracımda bu işlemle ilgili e, neler yapılabilir diye biraz araştırmaya giriştim. Önce size park ısıtıcılarından bahsetmek istiyorum. Park ısıtıcıları neler? Otomobillerde, kamyonlarda, işte teknelerde veyahut da karavan gibi araçlarda siz park halindeyken, aracınız çalışmıyor iken aracın iç hacmini ısıtmayla ilgili sistemlerin hepsine park ısıtıcı sistemler deniyor. Bunlar halk arasında Webasto diye çok fazla e, telaffuz ediliyor. Bu park ısıtıcı sistemleri imal eden bir Alman markası olarak karşımıza çıkıyor. Ama halk arasında bu işin e, müsebbiplerinden biri olan Webasto markası öyle bir e, halk arasında yayılmış ki bu tarz araç içi ısıtma sistemlerinin, park ısıtıcılarının tamamına imalatçısı, üreticisi hangi firma olursa olsun Webasto sistemleri deniyor. Yaptığım araştırmalara göre Webasto sistemleri, yani park ısıtıcı sistemler iki ayrı şekilde çalışıyorlar. Bunlara da pratik olarak sanayi dilinde işte sulu Webasto veyahut da kuru Webasto deniyor. Sulu sistemler genelde araç içerisinde dolaşan suyu ısıtarak çalışıyor. Kuru sistemler ise araç dışından veyahut da karavan diye tabir ediyorsa karavanın dışından aldıkları havayı, soğuk havayı ısıtarak e, hacim içerisini ısıtmaya yarıyor. Şimdi konuyu bağlayacağım. Volkswagen araçları e, üzerinde Webasto sistemleri araç imal edilirken montaj edilmiş şekilde çıkıyor. Birçok Volkswagen'in bu Caravelle olsun, Transporter olsun birçok aracında Webasto sistemi zaten kurulu durumda. Ancak bunu park ısıtıcısı olarak kullanma şansınız yok. Peki Volkswagen mühendisleri neden böyle bir e, ekipmanı araç üzerine koymuş? Ondan da bahsedelim. Kilometrelerce yol gitmenize rağmen aracınızın motor harareti bir türlü artmaz. Motor harareti artmadığından dolayı aracınızın ısıtıcısı bir türlü e, yeterince performanslı bir şekilde çalışmaz. Bu nasıl çalışıyor? Aracın e, mevcut programına göre araç sıcaklığı, dış ortam sıcaklığı beş derecenin altına düştüğü zaman bu Webasto devreye giriyor. Otomatik olarak siz bunu çalıştırmak için herhangi bir düğmeye veyahut da bir işleme gerek yok. Aracın e, sistemi, yazılımı buna göre kurgulanmış.
beş derecenin altına düştüğünde Webasto sistemi devreye giriyor. Araç suyunu birazcık daha ısıtıyor. Motorun ısınmasına yardımcı oluyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Kısa bir süre içerisinde motor suyu sıcaklığı artıyor ve siz aracınızı daha kısa sürede e, ısınmış, motorun verimini daha kısa süre içerisinde daha yüksek verimlerde alabiliyorsunuz. Ancak bu Webasto sistemi e, park ısıtıcısı olarak normal şartlarda kullanılamıyor. Yaptığım araştırmalarda öğrendik ki bu bir takım ekipmanlarla, bir takım ilave e, e, mekanizmalarla bu sistem devreye alınabiliyor. Ben kendi aracımda bunu denedim. Aracınızı biz çalışma sistemini programlıyoruz ve Webasto'nuz artık park ısıtıcı olarak kullanılabiliyor. Bunun avantajı ne? Örneğin aracınız bir yerde park edilmiş, kapıları kilitlenmiş olmasına rağmen siz belirli bir mesafeden, ki bu aracın e, anahtar kumandası ile yaklaşık aynı iki yüz, üç yüz, dört yüz metre civarı açık alanda belki e, bin metreye kadar çıkabiliyor bunun e, e, tesir etme mesafesi. Arkadaşlar bu aracın normal kapılarını açıp kapatabildiğimiz ve anahtarın üzerinde bulunduğu kumandası. Büyüklüğünü görmeniz açısından şöyle yan yana gösteriyorum. Bu da e, bu sistemle birlikte size vermeyi düşündüğümüz ısıtıcı kumandası. Nasıl çalışıyor? Çok basit bir şekilde gösterelim. Aracı eğer ısıtma işlemi yapmak istiyorsanız yeterli mesafeden bu tuşa basıyorsunuz. Bu tuşa bastığınız zaman yeşil ışık yaklaşık üç saniye kadar yanık kalıp sonra sönüyor. Eğer yeşil ışığınız yanık kalmıyor ise, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor ise, üç kere yanıp sönüyor ise bu size şu manaya geliyor. Siz araca yeteri kadar yakın değilsiniz demek. üç saniye kadar yanık kaldıktan sonra ışık sönüyor ise Webasto sistemi sizin verdiğiniz tetiklemeyi algılamış ve sistem çalışmaya başlamış demektir. Kapatmak istediğinizde de basit bir şekilde yine off tuşuna basıyoruz. Aynı şeyler burada da geçerli. Yaklaşık üç saniye kadar açık kalıyor ise kırmızı ışık, sistem sizin verdiğiniz komutu almış ve Webasto sistemini durdurmuş demek. Eğer kırmızı ışık yaklaşık üç kere yanıp sönüyor ise aracınız sizin kumandanızdan yeteri mesafede yakınlıkta değildir. Vermiş olduğunuz komut araç tarafından algılanamamış demektir. Devreye girdikten sonra ilk etapta aracın altında bulunan Webasto sistemi çalışıyor. Önce suyu belli bir seviyede kadar ısıtmaya çalışıyor. Bu yaklaşık kırk beş elli derece civarında. kırk beş elli derece sıcaklığa geldikten sonra araç içerisindeki fanları açıyor. Fanları açtıktan sonra da araçtaki motor suyu sıcaklığı doksan dereceye çıkana kadar devam ediyor. Bu da tahmini olarak dış ortam sıcaklığına bağlı olarak yarım saat kırk dakika falan sürebiliyor. Bu size ne avantajı sağlıyor? Mesela soğuk kış günlerinde E, aracınıza binmeden önce, yaklaşık yarım saat kadar önce bu sistemi aktif ettiğinizde aracınıza gelip açıp aracınıza bindiğinizde aracınız ısınmış, işte varsa camındaki buğu çözülmüş, varsa işte kar, buz vesaire bir, bir takım olumsuz durumlar varsa, soğuktan kaynaklı bir takım olumsuzluklar varsa bunların hepsi hallolmuş oluyor. Ve aracınızda diğer bir avantajı da şu: aracınıza binip marşa bastığınızda soğuk bir motora marş basmamış oluyorsunuz. Motor suyunu da böylelikle Webasto sistemiyle ısıtmış oluyorsunuz. Bu bir avantaj. Bunu yapabilmek için ne lazım? Zaten aracın üzerinde Webasto sistemi yüklü, kurulu bir vaziyette. Biz aracın üzerinde herhangi bir ilave kablo çekmeden, herhangi bir boru vesaire çekmeden, aracın orijinalliğine hiçbir şekilde dokunmadan ilave bir takım ekipmanları araca bağlıyoruz. Bu ekipmanları araçta tanıtıyoruz. Aracın ilgili yazılımlarını, yazılımlarını değiştiriyoruz. Ondan sonrasında aracınız bu sistemi kullanabilir, hazır hale gelmiş oluyor. Bu sistemi e, aracınıza uygulayıp uygulayamayacağımızı öğrenmenin iki yolu var. Birincisi, birincisi aracınızın bu kapı, şoför kapısı tarafında, şöyle gösterelim, açalım aracı. Aracın şoför kapısı tarafında baktığınızda burada bir etiket var. Bu etikette aracın fabrika çıkışı olarak Webasto sisteminin kurulu olduğunu gösteriyor. Birincisi bu olması lazım. Yani aracınızda bu sistem fabrika çıkışı kurulu olup olmadığını bu kapı etiketinden anlayabilirsiniz. Şimdi az önce anlattığımız şeylerin e, uygulaması nasıl yapılıyor? Aracımız çalışır vaziyetteyken evimize geldik ya da park edeceğimiz yere geldik. Burada istediğimiz sıcaklık ayarını yapıyoruz. Ben yirmi altıda tutuyorum. Buradan isterseniz e, fan hızını da ayarlayabilirsiniz. Ben otomatikte tutuyorum fan hızımı. Ve aracım bu şekildeyken, kaloriferim çalışır vaziyetteyken, kaloriferim kapalı değilken kontağımı kapatıyorum. Kontak anahtarımı aldım. Ondan sonra kapımı açtım, kapattım. Araçtan sanki inmişim gibi ve aracımı kilitledim. Şu anda bakın aracım kilitli. Ondan sonra size tarif ettiğim gibi bu Webasto anahtarımı alıyorum. Çalıştırmak için bakın yaklaşık bir bir saniye kadar basılı tutuyorum. Üzerinde yeşil ışığım yandı. Bir iki üç saniye kadar. Sistem tetiklendi. Webasto'm çalışmaya başladı. Çok böyle düşük bir e, ses kaynağı Webasto. Aracın içerisinde bulunduğunuz zamanlarda bunu hissedemiyorsunuz bile. Şu anda çalışmaya başladı ve araç suyunu ısıtmaya başladı. Araç suyu belli bir seviyeye çıktığında, ki bu elli elli beş derece civarında, o sıcaklığa çıktığında fanlarımı açacak ve aracın içini ısıtmaya başlayacak.
Isıtma soğutma sisteminin klimatronik olduğuna emin olduktan sonra bunu nasıl yaptırabilirsiniz? Biz şu anda Sakarya'dayız. Sakarya'da Wos Mert Otomotiv'in hemen önündeyiz şu anda. Wos Mert Otomotiv, Volkswagen grubu araçların e, özel servisliğini yapıyor. Buradaki arkadaşlar bu konuda yetkinler. Aracınızı böyle bir sistem dönüşümü yapma düşünceniz varsa burayla irtibata geçip randevu alıp aracınızın uygunluğunu getirip kontrol ettirebilirsiniz. Kontrol edildikten sonra bu sistemin size ne kadar bir fiyata çıkacağını, ne kadar bir maliyeti olacağını, sistemin nasıl ne şekilde kullanılacağını, avantajlarını, dezavantajlarını buradaki arkadaşlar size detaylı bir şekilde anlatacaklar.